Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk Minecraft videom olacak. Woo! Çok mutluyum. O yüzden ilk odunumu kırıyorum. Eskiden de oynayordum arkadaşlar. Uzun zamandan video çekmiyorum. Çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Tamam. Ev yapacağız buraya da. Aa, kar mı var? Şuradan garip bir şey düştü. Kar var, kar var, kar, evet. İnanamıyorum. What is that, bro? I'm a four. I'm so lucky, bro. This is snow. Tamam. Ah, gidemedim. Kahretsin, kaçırdım. Bu çok hızlıyım. Acaba kaç kilometreyle gidebiliyoruz? Yakında Roblox'ta videoları gel gelir inşallah. İleride. İyi domuz var. Ben Müslümanım. O sırada Kedullahlar. O sırada Kedullah. Dap bey vakabi dap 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 dap. Bu arada arkadaşlar ben artık brain notları bıraktım. Hepsi çok kötü. Hepsinin de bir tanesi var. O da tralala tralala Allah küfrediyor. Allah domuz diyor. Yani en kötü brain notlarından olabilir. Ve o kadar kötü, o kadar pislik bir brain not ki. Bombardino Crocodilo da şey neydi? Ha, o da Gazze'deki çocukları bombalıyor, bombalayarak öldürüyor. Bir de Bombombini Gusini de aynısı. O yüzden ben bütün brain notları bıraktım. Tung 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 sahur bile. Onları unutmam için de aralarda şarkı söylüyorum da. Uuu, şey buldum. Aa, bundan alalım. Böyle yer düşersek şey yaparız. Böyle. Şey yaparız. Sonra hiçbir şey olmaz. Aa, canım.
Aa, öyle basabiliyor muyuz? İlk defa. Bu arada bu hangi sürüm bilmiyorum. Böyle yeni gelen böyle event sürümü hani o event işte. En azından bakır event, bakır mağara eventinden bile daha iyi. Eskiden hani ben Minecraft oynamak için indirmiştim bakır sürümünü. İndirdiğimde olmuyor. Çalışmıyor, giremiyor. Diyelim ya şuna. Tam bu kadar yeter. Birazcık da ağaç kazıyım, ev yapacağım kendime. Çiftlik de kurarız. Bu arada bölüm iki sonsuz bölüm devam eder belki bu. Ve arkadaşlar ben shorts videolarını bıraktım. Snapchat'i sildim çünkü. Çok kullanmıyordum. Silisim geldi. Ben de sildim. Tamam. Bir tane videoda çok böyle güzel bir ev görmüştüm. Onu yapmaya çalışacağım. Eğer arkadaşlar kötü olursa dalga geçmeyin. Elimden geleni yapıyorum işte. Ağaçtan ev yapsaydım bari. Tamam. Şunu yap. Şöyle şöyle. Büyük yapayım. Sonra şunu böyle. Şöyle şöyle. Tamam. Oldu. Ama daha bitmedi. Şimdi şunlardan yap. Şöyle koy. Çünkü herhalde yanlış hatırlamıyorsam zombiler gelemiyor buraya. Değil mi? Ha, gelemiyor, iyi. Bir de bunların şeyine meşale de koyarız. Şöyle tam konfor falan olur. Ee, niye yapamıyoruz? Bir tane yedi tane odunum var ya. Ben ben kürek yap. Tamam.
Yakında Roblox'ta Grow a Garden videoları da gelir. Tabii inşallah. Odun. Ev bir de gayet kolay yapılıyor. Tamam. Tamam, şimdi bir daha aynısını. Çit koyacağız. Nerede ya şu çitler? Kaç tane odun var? E yetiyor. Niye yok ya? Heh, tamam. Şimdi şuraya da koy. Ay, mükemmel bir evim oluyor. Sence arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Bak kötü bir puan verirseniz üzülürüm. Zaten ayağım sakat. Açıklayayım o zaman. Ben, ben, biz hani denize gitmiştik. Samsun'da deniz var. İşte biz gitmiştik. Ben böyle mesut. Sonra gittiğimizde ben üşümüştüm. Şey çıkmıştım ısınmak için. Sonra bir, tam denize giderken ayağıma cam battı. Sonra da kanadı. Sargı beziyle hani şey yaptı. Can, hani şey can kurtaran mı işte o falan. Sonra da on gün dikiş yaptılar bir, bir tane. Ha, dur şeyi anlatmadım. Ambulans geldi, polis geldi. Geldi. Çok da kesilmemiş ama bir dikiş attılar. Çok büyük kesilseydi dikiş atmayacaklar herhalde. Öyle duydum. Sonra sonra doktora gittik. Dikiş attı işte. Hala şu an on gün sonra geçtikmiş. Onun için bir abone like at. Tamam, ev böyle güzel mi? Kötü mü? Yorumlara yazın. Kötü yazmayın be. Bak kalbim kırılır.
Elimden geleni yapıyorum işte. Bu kadar geliyor. En azından azıcık odun istiyor. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şunları yap şöyle. on altı tane yeter. Bence yeter. Deneyeyim, denemekten zarar gelmez. Akşam oluyor bu arada. Bize, bana koyun lazım. Koyun keseceğim. Sonra onun yününü alıp şey yapacağım işte. Tam on tane miyiz? on yedi tane. Aa, yetmiyor. Yetmiyor. Aklımda iyi bir fikir var. Tamam. Aa. İskeletler de böyle vurabilir mi ki? Lan çok kötü. Hayır. Şunları şeye koymayı unuttum. Buradan çıkıp gelmezler. Ama iskeletler vurabilir. O yüzden korum, korumalıyım. Orada creeper gelmiş gördüm. Ben yine de ne olur ne olmaz şöyle ekleyeyim bir. Korunaklı olsun. Kurt beni koru. Help me kurt. I'm stuck in here. Please. Um, koyamıyorum. Oo. Evim çok güzel oldu bence ya. Kötü değil, fena değil ama. Sence siz de on üzerinden kaç? Ben bir sekiz veriyorum, iyi.
Gelemiyor ki ezik. Gelsene gelsene ezik. Abru abru gok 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 gok. Ne oldu lan direkt? Lan şşt direkt. Getir lan bana bir su. Bak öldürürüm ha. Tatlı meyveler. Oğlum hiç tatlıya benzemiyor. Haydi durma koş. Koş haydi durma koş. Gel lan. Patla. Patlayıyorsa patla. Patla ezik. Ağlama ağlama. Ağlama lan. Lan ağlamasana. Kulağım cızlıyor. Bak ya ağlamaya devam ediyor. Allah'ım sinir olacağım. Ağlıyor ya. Ağlıyor. Bırakın beni, ben gideceğim. Bırakın beni. Gitmeyeceğim. Ha bakacağım gözüne. Allah geliyor. Arkadaşlar ne oldu? Yani oğlum biraz lan sakat çocuğun bir yerine vurulmuş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan hoş. Bir daha gözüne bakmayacağım abi. Ve bakacağım. Oğlum hoş eline blok almış dünya yok edecek. Sanki orangutanın abisi. İşte bak ya. Abisi dingılı bacak. Hoş bunları gezme. Abi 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 abi. Ha, ezik ezik mol. Mol. Oğlum buraya da ışınlanmış. Ezik iki mal bana saldırmaya çalışıyor. Ama iki salak gelemiyor. İki mal, iki salak, iki mal, iki salak salak. Bak twerk atıyorum. <laughs> Twerk atıyorum. <laughs> Orada eğer neredeyse twerk atıyorum lan sana. <laughs> Twerk, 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 popo sallıyorum. Neyse arkadaşlar video burada bitirelim. Zaten bu şeyin de gündüz olacağı yok. Ve bye bye.